Arkadaşlar merhaba. Bugün 7 Temmuz Pazartesi. Hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Yine bugün hedef fiyat paylaşımında bulunan kurumlar var. Hepsini sizlerle paylaşacağım. Bugün BIST endeksi %1.34 düşüşle güne başladı. Banka endeksi de güne %1.68 düşüşle başladı arkadaşlar. Şimdi öncelikle yarın temettü ödemesi yapacak şirketleri sizlerle paylaşayım. Kontrolmatik hisse başına nette 0.0261 TL temettü ödemesi var. Bir de Boğaziçi Beton'un arkadaşlar hisse başına nette 0.17 TL temettü ödemesi var. Şirket haberlerinde Gen İlac'ın bir özel durum açıklaması var. Burada Devlet Malzeme Ofisi ihale bildirimi. Açıklama şöyle. Devlet Malzeme Ofisi tarafından düzenlenen ihalelerde şirketimizin ilaçlarını satmak üzere şirketimizce yetkilendirilen aynı zamanda ilişkili tarafımız olan Salutem Ecza Deposu Medical Limited şirketinin katıldığı 2 ve 4 aylık ilaç alım ihaleleri kapsamında Salutem'in uhdesinde kalan ilaçlar şirketimizden temin edilmektedir. 2 ve 4 aylık Devlet Malzeme Ofisi ihaleleri sonucunda Salutem'in uhdesinde kalan ilaçların genin satışlarına toplam katkısı 116 milyon 533 bin TL olacakmış arkadaşlar. Yine Barem Ambalaj'ın bir özel durum açıklaması var. Burada özet bilgi Konya Ereğli Kağıt Fabrikası hakkında. Açıklama şöyle: şirketimizin Konya Ereğli Organize Sanayi Bölgesi'nde yer alan 100 bin metrekare sanayi arsası üzerinde yapımı devam eden kağıt fabrikası yatırımımız ve kojenerasyon tesisimiz ile ilgili gelinen son durum şu şekildedir. Konya Ereğli Kağıt Fabrikası yatırımımız ile ilgili kağıt makinesi ve yardımcı tesislerin montaj çalışmaları tamamlanmıştır. Kağıt makinesinin basınç testleri, motorların enerjilendirilmesi, su çevrimi ve hidrostatik testler, elektromekanik testleri, hidrolik sistem testleri ve fonksiyon testleri devam etmekte olup yapılan test sonuçlarına göre Ağustos ayında deneme üretimine başlanması planlanmaktadır. Kojenerasyon tesisimizin inşaat faaliyetleri ve montaj çalışmaları devam etmektedir. Konuyla ilgili gelişmeler oldukça kamuya duyulacaktır denmiş. Yine Odine Solüsyon'un yeni iş ilişkisi haberi var. Burada arkadaşlar açıklama şöyle: şirketimiz ile Amerika Birleşik Devletleri'nde mukim uluslararası telekom operatörü olan Akmetal USA arasında 14 Ocak 2023 tarihinde imzalanan ve Akmetal'in uluslararası ses ağlarının dönüştürülmesi ile yönetimini kapsayan Hizmet sözleşmesine ilişkin olarak taraflar arasında 4 Temmuz 2025 tarihinde sözleşme süresinin uzatılmasına yönelik ek protokol imzalanmıştır. Yeni sözleşme 2 yıllık süreyi kapsamakta olup ek olarak 1 yıl süreyle otomatik yenileme opsiyonu içermektedir. Bu kapsamda 2 yıllık döneme ilişkin toplam sözleşme bedeli de 480.576 ABD dolarıymış arkadaşlar. Burada TL ile bakıldığında 19 milyon TL yapıyor. Yine İzmir Fırça'nın kar payı dağıtım haberi var. İzmir Fırça kar payı ödemesi yapmayacakmış. Çelebi Hava Servisi'nin bir özel durum açıklaması var. Burada özet bilgi, şirketimizin Hindistan'daki bağlı ortaklarımızın faaliyetleri ile ilgili önemli gelişmeler. Burada açıklama şöyle: şirketimizin sermayesinin %99.9'una sahip olduğu bağlı ortaklığımız Çelebi Airport Service India Limited'in ve sermayesinin %74'üne sahip olduğu bağlı ortaklığımız Çelebi Delhi Cargo Terminal Management India Limited'in Hindistan Sivil Havacılık Bakanlığı Sivil Havacılık Güvenlik Bürosu tarafından güvenlik izinlerini ulusal güvenlik çıkarlarına aykırılık teşkil ettiği gerekçesiyle iptal eden idari kararın yürütülmesinin durdurularak iptal edilmesi talebiyle Yeni Delhi, Delhi Yüksek Mahkemesi'nde açtığı dava bugün yani 7 Temmuz 2025 tarihinde reddedilmiş olup gerekçeli karar henüz açıklanmamıştır. Bağlı ortaklığımız gerekçeli kararın açıklanmasının ardından temyiz amacıyla bir üst mahkemeye başvuracakmış. Çelebi de bugün arkadaşlar %4.2 düşüşte fiyatlanıyor. Şimdi Bloomberg'deki haber başlıklarında Türkiye'nin ikinci 500 büyük sanayi şirketinin satışlarında reel gerileme başlığı altında bir haber var. İstanbul Sanayi Odası Mayıs ayında açıkladığı 2024 yılı Türkiye'nin 500 büyük sanayi kuruluşu araştırmasının ardından ISO 500'e göre daha küçük ve orta ölçekli kuruluşları kapsayan Türkiye'nin ikinci 500 büyük sanayi kuruluşu araştırmasının 2024 sonuçlarında paylaştı. En büyük ikinci 500 sanayi kuruluşunun üretimden satışları 2024'te %41.1 olan yıllık ortalama yurt içi üretici fiyatları endeksiyle arındırıldığında reel olarak binde bir oranında gerilemiş. ISO 2. 500 araştırmasının 2024 yılı sonuçlarına bakıldığında üretimden satışlarını 988 milyar liradan 1 trilyon 393 milyar liraya çıkaran ISO 2. 500 şirketinin %41'lik artış performansının geçmiş 3 yılın altında kaldığı görülmüş arkadaşlar. Bir diğer haber başlığı küresel piyasalarda yeniden tarife gerginliği. ABD Başkanı Donald Trump pazar gecesi geç saatlerde sosyal medyada yaptığı bir paylaşımda gümrük vergisi mektuplarının Washington saatiyle pazartesi öğlen saatlerinden itibaren gönderilmeye başlanacağını söyledi.
ABD Başkanı ayrıca BRICS'in Amerika karşıtı olarak tanımladığı politikalarına uyum sağlayan her ülkenin %10 ek gümrük vergisi ile karşı karşıya kalacağını belirtmiş. ABD ve Avrupa vadeli endeksleri %0.4'e varan kayıplar yaşıyor. Asya borsalarının tamamı düşüşte. MSCI'ın Asya hisse senetlerini izleyen endeksi %0.7 düşerken ABD hazine tahvilleri değer kazandı. Çin'de misilleme olarak bazı Avrupa Birliği merkezli firmaları belirli tıbbi cihazların kamu alımlarından hariç tutulacağını açıkladı. Trump, BRICS ülkelerine katılan ülkelere %10 ek vergi uygulanacağını söyledi. Bu açıklama Yuan'ın değer kaybetmesine neden olmuş. Her yaptığı açıklamada bir şeylerin fiyatı ani şekilde yükseliyor, ani şekilde düşüyor. Elbet burada birileri ciddi anlamda para kazanıyordur ama yani hiçbir stabilitesi yok. Her dediği açıklamada ya borsa çıkıyor, ya borsa düşüyor, ya altın çıkıyor. Yani bir şeyler kesinlikle ya çıkıyor ya düşüyor ve ciddi de hareket yapıyor. Belli ki bunu bir politika haline getirmiş gözüküyor Trump. Altın haftaya düşüşle başladı. Altın ABD ticaret politikasındaki değişimlerin etkisiyle değer kaybetti. Altının gramı 4256 liradan işlem görüyormuş. Bir de TAV Havalimanları finansallarını açıklayacağı tarihi paylaştı arkadaşlar. TAV'ın finansallarının 29 Temmuz 2025 tarihinde, yani bu ayın 29'unda KAP'ta açıklanması planlanıyor. Yine Ford Otomotiv ile alakalı en son paylaşılan hedef fiyat seviyelerini sizlerle paylaşacağım. Garanti BBVA yatırım için Ford için hedef fiyatı 148,5 TL. Burada paylaşım tarihleri de var arkadaşlar. Alnus yatırımın Ford için hedef fiyatı 134 TL. Vakıf yatırımın hedef fiyatı 158,5 TL. Ziraat yatırımın hedef fiyatı 145,5 TL. Yapı Kredi yatırımın hedef fiyatı 145 TL 60 kuruş. Ak yatırımın hedef fiyatı 152 TL. Global menkul değerlerin 142 TL 30 kuruş. Şeker yatırımın hedef fiyatı 143 TL. HSBC'nin hedef fiyatı 120 TL ve Ünlü Konu'nun da hedef fiyatı Ford için 143 TL'ymiş arkadaşlar. Yine hedef fiyat paylaşımında bulunan kurumlar var arkadaşlar. Bunları da sizlerle ayrıca şöyle paylaşayım. Bu arada bir haber de şöyle arkadaşlar. Çin Merkez Bankası altın almaya devam ediyor. Çin Merkez Bankası'nın altın rezervlerine Haziran ayında da art arda 8. kez alım yapmış. Bankanın altın rezervleri Mayıs sonunda 73.8 milyon onsmuş. Haziran sonunda bu rakam 73.9 milyon ons olmuş.
Bu artışla birlikte rezervlerin değeri Mayıs sonunda 241.99 milyar dolardan Haziran sonunda 242.93 milyar dolara ulaşmış. Bugün arkadaşlar hisse değerlendirmesinde Yapı Kredi Yatırım Migros için hedef fiyatı 905 TL, tavsiyesini al olarak korumuş. Yine hisse değerlendirmesinde HSBC, Garanti BBVA için hedef fiyatı 136 TL'den 182 TL'ye yükseltmiş, tavsiyesini al olarak korumuş. Bank of America Vakıfbank için hedef fiyatı 23 TL 80 kuruştan 26 TL 20 kuruşa yükseltmiş, tavsiyesini endeks altı getiri olarak korumuş. Yine Bank of America Halkbank hissesi için hedef fiyatı 16 TL 10 kuruştan 17 TL 40 kuruşa yükseltmiş, tavsiyesini de endeks altı getiri olarak korumuş. Yine Bank of America İş Bankası C hissesi için hedef fiyatı 19 TL 40 kuruştan 19 TL 90 kuruşa yükseltmiş, tavsiyesini al olarak korumuş. Yani bankalarla alakalı BOFA hedef fiyat seviyelerinin hepsini yükseltmiş. Yine Bank of America Yapı Kredi Bankası için hedef fiyatı 41 TL'den 43 TL'ye yükseltmiş, tavsiyesini al olarak korumuş. Yine Bank of America Garanti BBVA için hedef fiyatı 162 TL'den 178 TL'ye yükseltmiş, tavsiyesini de al olarak korumuş. Yine Bank of America Akbank için hedef fiyatı 86 TL'den 92 TL'ye yükseltmiş, tavsiyesini al olarak korumuş. Yine Deniz Yatırım Albaraka Türk için hedef fiyatı 12 TL 20 kuruş, tavsiyesini al olarak belirlemiş. Yine Garanti BBVA Yatırım Doğuş Otomotiv için tavsiyesini 242 TL 70 kuruş hedef fiyat ile endekse paralel getiri olarak başlatmış arkadaşlar. Tera Yatırım Akçansa için tavsiyesini 181 TL 70 kuruş hedef fiyat ile endeks üstü getiri olarak başlatmış. Yine Tera Yatırım Çimsa için tavsiyesini 78 TL 10 kuruş hedef fiyat ile endeks üstü getiri olarak başlatmış. Yine HSBC Yapı Kredi Bankası için hedef fiyatı 26 TL 40 kuruştan 41 TL'ye, tavsiyesini de tuttan ala yükseltmiş. Yine HSBC İş Bankası C hissesi için hedef fiyatı 14 TL 30 kuruştan 19 TL 50 kuruşa yükseltmiş, tavsiyesini al olarak korumuş. Yine HSBC Akbank için hedef fiyatı 63,5 TL'den 85 TL'ye yükseltmiş, tavsiyesini de al olarak korumuş. Bugün bir de arkadaşlar İsrail Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Yani İsrail kaç yıldır savaş içerisinde olan bir ülke.
Ve İran'la yaptığı savaş esnasında da ülke bu savaştan dolayı çok fazla zarar gördü. İsrail Merkez Bankası faiz oranını değiştirmedi arkadaşlar. İsrail'de faizler %4,5'muş arkadaşlar. İsrail'de faizler %4,5'ta sabit bırakılmış. Böyle bir haberde paylaşılmış arkadaşlar. Şirketlere ve gündeme ait haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.